Sırada Brand var. Hatta şunu verelim. Ah. <clears throat> Faker'dan gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Daha iyi play izlemek için. Ya destek ne ya? Orta koridor lütfen. Siz benim orta koridor lütfen dediğimiz dur bir dakika. Afat bana da çok mesaj atıyor ya.
Koray Bey, orta koridordan bekleniyorsunuz lütfen.
Süpermen misin be? <laughs> Evet, Brand oynuyorum. Karşımızda Vladimir var. Şu item buff yedi, acaba midde alınır mı? Bir ara öyle saçma şeyler yapılıyordu ama. Galiba o bu zamanlar için değil. Karşıma geldiğinde de bizi döver her türlü. Dövmez pardon, ulaşamaz bana. O yüzden armor aldım. Çok iyi. Vlad'dan en son dayak yediğimde TBF'deydim. <laughs> Pushlayıp roam atmak istiyorum ya ben bu matchup'ta. Allah'ım düşük ping. Ah. Çok güzel. Feels good. Şuraya bir totem atalım. <clears throat> Hecarim Blue'dan başladı sizce? Aha. Burada. Bir dakika. Çok tehlikeli bir konumdayım ama. Bunu alacaksın mı? Al artık. Buraya ward atacak. Atmadı. Gidelim mi karşı Blue'ya bu arada? Ghost'u var bu arada. Kesin gidelim. Ben burayı pushlayıp geleceğim. Koydun smite'ı. 5 saniyesi var. Smite'ına çok az kaldı. Bak benim sayemde kill aldın diyeceğim. Kaçtı o. Oha. Şuraya gel. Ha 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 ha. Peki Hecarim nasıl kazandı o fight'ı? Ben Kha'Zix kesin kazandı demiştim. Aleykümselam, hoş geldiniz. Şimdi skill'leri durmadan adama yağdıracağım. Malum double buff'ımız var. Tam minyona gelirken bak. Tam minyona vurmaya geliyor abi. Hiçbir ekstra hiçbir şey sarf etmiyorum arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz. Basit. Ama kendi minyonunuza da bakın biraz. Canı azsa falan. O zaman atın. Pasifim ne kadar yakıyor acaba adamı? Kaç saniye? Bak şimdi. Şu minyona vuracak bak. Gördünüz mü? Basit. League of Legends basit. Sadece birazcık çok sık oynamanızı ve düşünmenizi gerektiren bir oyun. Onun dışında alışkanlık. Hero'ları bildikten sonra her şey basit. Cooldown'ları ve hero'ları.
Gel bakayım Hecarim. Nerede bu Hecarim? Ha, şunu alıyor. Allah, almış bile. Öldüm. Hiç kaçmıyorum bile. Of, direkt krebe gittiğini unuttum adamın. My bad, my bad. Benim hatam. League of Legends basit bir oyun değil. <laughs> Ben durmadan pushlayabiliyorum Vlad'a karşı. O yüzden karşı red'e gidelim. Karşı red'e gidelim. Üf. İstenmeyen bir stun. Gitmeyelim mi oraya? Thresh gel. Vur kanka, alırız bunu. Boş durmayın takım. Thresh ona hook atacak. Saldım o yüzden. Salla hook oğlum. Niye sallamadın? Vlad çok fazla montaj videosu izlemiş diyecektim. Öldük galiba. Go go. Oraya gidelim. Ay. Ya! Ya kim vurdu ona ya? Ben mi vurdum? Bir şeyler yapın artık. Lan heal'ım vardı. Ne biçim öldüm? Manam yok. İnanılmaz. TP MP yok mu buraya? Burayı biz nasıl kaybettik ya? Allah'ım, benim brandim çok kötü ya. Beni görmediler mi gerçekten? Exhaust'a bak. Ultisi varsa atmaz herhalde. Atar mı? Kaçayım biraz ya. <clears throat> Double kill atabilirdim. O kadar kötü oynadım ki. Hadi. Yasuo double. Ya abi neler yapıyorsunuz? Bakamayacağım. Bütün mancınıkları kaçırıyorum. Neden? Bu nasıl bir lanet üzerimizdeki? Şu arkadaşı kesemeyiz ya. Neyse, bir tur daha pushlayalım. Sonra botoro'am. Hayır. İyi bari ultiyle girdi direkt. Ultiyle girmese ölme şansım daha yüksekti. Bir Drake'imiz var. Belki bütün Drake'leri biz alırız. Ne diyorsunuz?
Karşı bot pushlayıp pushlayıp roam falan atıyor ya. Bu nasıl bir tryhard bu? Dikkat et. Wow. Bu çok hızlı bu. Stun'ım yok. Ya. <laughs> Ah, lanterne basamadım. Benim olsun. Ah be, pasife ben öldürecektim. Çık çık. Çok hızlı koştu Vlad ya. Phase Rush OP galiba. Neyse kasıyoruz. Kasalım takım hadi. Flash'ım yok şimdi. <clears throat> Bari defansif atayım şunu. Yapacak bir şeyim yok. Ya yeter ya. Oha, kaç saniye bu? Hecarim'e karşı çok zayıf benim karakterim. Sen oraya bak, ben buraya bakacağım. Hop. Ya iki ignite çok ayıp. Çok ayıp. İki ignite atmak nedir ya? Hani kardeşlik? Maskeyi göremiyorum. Ha, burada. Ya bize de geliyor böyle takımlar arkadaşlar. Hep gidiyorsunuz ya abi şöyle abi böyle. Al, bize de geliyor. Ne yapalım? Aşağıdan mı kaçar? Oo, o Yasuo beni yer. Ne yapacağız? Stun niye yemedi? Niye stun yemedi? Aa, beni niye bıraktın ya? Q'yu hızlı attım galiba. O yüzden. Öleceğiz burada. Flash'ın var mı? Ölmem herhalde. 350 vurmasın. 308 vurdu. Şunu keselim ya. Kesemeyiz ki, 8-0 13 level adam. İmkanı yok. Yok. Çok zor. Ya aha ya, bunu yaşadık mı gerçekten Thresh ya? Abi korkunç ya. W'mden çıkardı adamı.
Ulti atacak bana. Yetişemem ona zaten. Ah. Killer de bende kalmıyor ama yapacak da bir şey yok. Bu demin flash attı değil mi bana? Hadi takım. We got this. Dur lan. Ha. A klim çalışmıyor benim. Yeni fark ettim. Ha, çalışıyor tamam. Ne yapacağız? Barona girecekler. Hadi gidelim bakalım bari. Yolda ölmeme dileğiyle. Bunları açın. Açsanıza, yok mu? Gördüler oğlum bizi kesin. Kahin merceği yok mu? Aha. Hookla oğlum. İşte bu be. İşte bu be. İşte bu be. İşte bu takım oyunu be. Şuradan bir Hecarim koşarak bir gelecek. Bam. Öleceğim. Attım stun. Ya bana vurma, bana vurma ya. Hah. İşte bu. <laughs> Ya İrelia ya. <laughs> Alemsin. Jhin gelir mi? Ah be, hooklasa var ya. Canım çok az ama. Bir Broken Blade hareketi geldi. Şu kızamıyorum da, kızamıyorum da. Ölmeyecek ya. Of. Hehehe. Kızma bana lütfen. Wave clear atıyoruz. Hook gelir mi? Thresh'in bir hook'una bakar bu arada. İnanıyorum ben. Abi Taric de çok bozuyor benim hero'mu. Hadi Aram. Nasıl bir ölüş acaba? Aha, öldürdüm oğlum herkesi. Yardım var mı? Oo. Hadi. Yaka. Güzel. Damage'i çok yüksek benim hero'mun ya. Böyle bir yok. Ama işte tek başıma vuruyorum büyük ihtimal. Q alsalar CC yiyecekler. Bilmem, orada pozisyon bulamadım gibi hissettim. O yüzden atmadım. <clears throat> Şöyle yapalım.
Lan dodge'ladım ya. Rabadon'a gideyim mi? Sadece MR Hecarim alıyor. O da Death Dance. Death. Yoksa şey de alabilirim. Void. Rabadon'a gidiyorum ya. Çok çok hasar çıkarmam lazım. Normalde Rylai ya da Morello'ya giderdim ama harbiden çok hasar çıkarmam lazım. Tek hasar benim takımdaki. Aa, yardım yardım. Yardım oğlum adama. Allah. Vur vur vur. Üf. Brand'in yok ettiği dakikalar mı? Üf. Sildim süpürdüm ya. <laughs> Bravo takım. We got this. Konum çok iyiydi bu arada benim için. Tam fight yapılacak yer. <laughs> Of, keşke zombi Brand'im olsa. Dikkat, oraya yapma. Maalesef. Aa, wall'u yok bu arada. Fight yapmanın tam zamanı. O tutsa var ya her şey değişebilirdi. Oh! Oyuncu musun be? Çok iyi stun gel. Oğlum nasıl hasar çıkarıyor bu hero? Ama çok fena manam bitti. Niye? Bloom var bir de. Bulacağız onları. O bizi keser bu arada. Dikkat et. Gözünü seveyim. Tamam sen öldün. Rabadonsuzdu. Bu hasarım Rabadonsuzdu bu arada. Bunu kenara yazın. Taşı abim. Bence kazanamayacağız ama. Thresh çok güzel hook attı ya. Ocean Drake geliyor. Ah, elim D'ye çarptı. <laughs> Bir tane şey almam lazım benim. Sal sal sal. Ya yazamıyorum. Sonya almam lazım. Fat Fingers. Görebileceğin en ince parmaklar bende ama işte. Tamam hadi gidelim. Ah ölme, sakın ölme. Öldü ya. Şuraya şuraya. Öldün. Ya Ezreal tam zamanında öldün be. Drake'e yetişebilecek mi? 44 saniye, 54 saniye Drake. Hayırlısı bakalım. Hadi şu kahin merceklerini kullanın artık. Gözünü seveyim. Ben manamı harcamayayım. Heh. Yürü baba. Nothing can stop you. Oo, girse ölmüştük bu arada. Buradan geçmem tehlikeli mi? Koşan bir at gelirse. Yok mu blind W'm? Ah be.
Ne yapacağız? Ah, lütfen botta savaşalım. Ama Yasuo solo olacak galiba. Hih. Öldük. Keşke yılım olsa. Bir hook gelir mi lan? Hook gelmez mi? Bu da mı? Ay. Hook geldi. Ah be. Çekemedi duvardan. Artık ne gelirse elime atıyorum ya. Al. Helal. Dur gitme. Gitme. Hadi oğlum. Gitme ama. Allah'ım ya. Of. Nasıl tutacağım ben şimdi? Rezil olacağım senin yüzünden. Flash mı atacağım? Aa! Aha. Ultisi yoktur. Oha! Yine mi? Aman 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 aman. Bana vurun. Erkek olan bana vurur. Yok, kuleler gitti ya. Tutamayacağız bunu. Ultisini ne kadar çabuk doldu peki? 20 saniye falan herhalde. Hadi farm yapın takım. Koş şuna koş. Kha'Zix git çal onu hadi. Tek görev veriyorum sana. Rylai'yi alalım mı? Void'lik bir durum yok çünkü. Basıyorum taba bakıyorum. Zhonya mı alsak yoksa? Zhonya alayım ya. Sonra Rylai'yi bakarız. Koş be. Bütün emeklerim boşa bu arada şu an. Söyleyeyim. Aa, Morello daha önemli sanırım. Üçüncü lose. Evet arkadaşlar, bu oyunu kazanamayız. Maalesef. Ben de istiyorum kazanmak ama. Yani şöyle bir bakıyorum. Yok. Dünyaları farmlıyoruz ama. Önüme geçmeyecek misiniz acaba? Birine girmemiz lazım. Girmeniz lazım. Alo.
Sonya basamadım ya. Girmeniz lazım diyorum ama kimse oralı değil. Neyse, ben fight başlattım. Yapacak bir şey yok. Güzel denemeydi. 2-10, 2-10, 3-10. Yine iyi takım. Şimdi size ne göstereceğim? Herkes hazır mı? 8000. 8000, 7000. Yani toplasan yarısı zor ediyor.